Bismillah. Is the walking Buddha or staying Buddha? Yok, bu oturan Buda'ymış.
Yeah, the brick, the core is a brick and a bronze. Bronze uh, about four inch, the thick, four inch thick, and black color is the lacquer. The black color inside is the lacquer and gold.
Böyle ellerini şey yapıp tütsülüyorlar. Burada yine gördüğünüz gibi üç tane tütsü yakıyorlar. Ruhunun gelmesi için. Ee, içeridekini ben size biraz sonra söyleyemem ama şimdi söyleyeyim. Bu normal olarak yetmiş beş kilo altınla kaplıymışmış. Ama Büryanlar, Myanmar'dan gelenler bunu soyup soğana çevirmişler. Altınları alıp götürmüşler. Ha, normal olarak saf altınmıştı. Kendi tapınaklarına koymuşlar. Ama şu anda e, bu Buday'ın e, dışını tekrar kendileri yetmiş beş kilo altın ile kaplamışlar. İçeride sessiz oluyoruz. <laughs> And does the zittende Buddha. Gerçek altın ile kaplı bir Buda. Buda'nın ruhunu çağırmak için ellerinde şöyle bir şey var. Bakın Buda'ya yemek koymuşlar. Pirinci, ananası, her gün farklı yemek, çayı, suyu hepsi mevcut. Yine dediğim gibi fil e, şey getiriyor.
Cin çıkarma kutusu.
O da ciş.
Bak şimdi ben cin çıkaracağım. Bak.
Dur dur.
Bak.
Sus.
O zaman başla.
Dur ya Mustafa, dur ya dur.
Çık çık cinlerdi. İçinden bir tane çıkardı bak. Ben de çıkarayım mı?
Yok hayır.
Ne? Ama bir tane yere düştü.
Ha öyle mi?
Senin cin oluyor tabii. Onu olmazsa bir tane yere
Ha tamam, hadi hadi bir yap bakayım. Ne çıkacak sana? Çok merak ettim.
Dur bakayım.
Çekilme, çekilme, çekilme.
Sen kaç tane çıkardın?
Ben de cin çok baba.
Şşt, gülmeden anlat. Millet bizi şey yapacak. Kaç numara kaç? üç, on dört, sekiz.
Evet.
üç, on dört, sekiz. üç, on dört, sekiz. And um, Tara, Tara the numbers. What betekent die?
Ja, die nummers, normaal hangt er dan ergens een, een kastje met, met, met briefjes.
Ja. Ja.
Dat zijn dan zogezegd uh, voorspellingen of zegeningen. Maar ik zie het kastje nergens hangen.
Ay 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 ay.
Dus normaal, maar dus ik snap niet hoe waarom dat er geen kastje staat.
Evet.
O cini çıkaramazsın.
Yavaş çıkartırım.
Ne? O cin böyle çıkmaz dayı. Bak çık çık cini.
Ya benim cinime karışma. Bağırtırma beni. Beni Buda'nın yanında bağırtırma, Buda'nın yanında.
Ha.
İki tane.
Evet.
Benimki yirmi yedi ile on dokuz.
on dokuz.
on dokuzda yirmi yedinci kutuyu bulacağız.
Evet. Evet.
Onun içinde iki bin yirmi dört yılında ne yaşayacağımı.
Ne oldu?
Seninki kaçtı?
üçten sekiz.
Tamam. Benimkiyle kaçtı?
yirmi yedi.
In Chiang Mai, als we naar de tempel gaan, dan kan je dat ook doen.
on dokuz.
En dan, dan staat daar zo'n kastje met de, brief, de briefjes, met de nummertjes op.
Ay ya.
En dan kan je lezen wat dat een zegening of een voorspelling is.
on dokuz ile yirmi yedi.
Maar ja, hier staat geen kastje.
Unutma.
Dus.
Düz.
Maar je kan dat nog doen in Chiang Mai.
Evet, para düzenekleri burada da var.
Paranın renkleri burada. Evet. Üzerinde Buda'yı kutsayan yazması alacağım da. Sen benim cinime ne karışıyorsun ki?
Hı?
Bak orada şey var. Şey kafası. Bak buradan da bir şey bağlıyorsun. Mustafa dilek bağlıyorsun.
Ha. Cevizi bağlayalım mı?
Bez bağlıyorsun çabuk.
You know for what?
I think for good luck, for uh, for uh, for uh, yeah, not for good luck, but you can do een, een intentie, denk ik. Staat, daar staat geen Nederlands op, hè? Nergens. Ah jawel, hier, hier, hier. Buddhist temple. Çaput bağlıyorlar. It is for protection. Protect your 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 soul, your your house. Bunlar evini, barkını korumak içinmiş.
I haven't understood.
So interesting. I think uh, it's for protection.
Okay.
For your house, for your, look at.
Not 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 to fall into poverty. Have a good heart, progress, honor, and dignity.
Ah, namus, şeref, eh, honor.
Really good. Honor, dignity, protect uh, from poverty.
Waar staat het op?
Here, uh, not go downhill, not fall into poverty. Have a good heart. Have a good heart.
Oh, wow.
Wow.
Güzel ahlak, edep, namus.
I like you.
Korumak için bağlıyorsun.
You speak Turkish?
Yes, I speak Turkish. It's so interesting.
Yes.
Eski zamandaki Buda'nın hali. Adamlar gelmişler. Buradan alıp çalıp götürmüşler çoğu şeyleri. Ee, zenginler satın almışlar. Bu bu şekildeymiş. Sonra onu alıp buraya gelmişler. İlahları da çok çektirmişler be. Kimisinin kafasını koparmışlar, kimisinin gövdesini mahvetmişler. Bunların çoğu yok mesela. Şu. Ha, bu bu şekilmiş. Sonra bu şekilde kaplamışlar mı? O zaman bunlar onlar bence. Ha, şu temeller, bu temeller. İyi, yine koruma altına almışlar bu şekil.